Selam, nasılsın? Umarım iyisindir. FTP Kontrolü'nün yeni bir bölümüne hoş geldin. Bu bölümde bir önceki bölümü izlediyseniz eğer e, şu dizel jeneratörü falan yapmıştık. Şuraya falan bir ayar vermiştik. Maden depolama sistemimize bir ayar falan vermiştik. Bu arada şunların şu kadarı fazla. Onu alıyorum şimdiden. Bilginiz olsun. Ya şimdi ben şey yapmak istiyorum. Evet bu bize maden getiriyor ama biz buna baktığımız yani bakmamız gerekiyor. Sürekli bununla uğraşmamız gerekiyor. O yüzden bu biraz sıkıntı olabiliyor. Bunun yerine bize durduğu yerden sadece enerjiyle maden getirebilecek birkaç tane hatta bir tane şey var. Yapı var artık, cihaz var diyeyim. Biraz büyük bir cihaz. Yeri tam olarak e, nasıl ayarlayabilirim bilmiyorum ama ben galiba bunu yer altına yapmayı düşünüyorum. Şu bizim yeri hatırlıyorsunuzdur. Bunun ee, neresinden gidebilirim? Şöyle gitsem aslında olabilir. Şimdi kazmam gereken yeri kazdım ama ondan önce bir şey yapmak istiyorum ben. Şurada bir tane hatırlıyorsunuz bizim mob farmımız ve mob farmımızın orada bir tane chest vardı. Bu arada burada bir tane spider trap tropisi geldi. Şu arkadaştan bahsediyorum. Bunu alıyorum ben buradan. Neden alıyorum? Çünkü bunu şunu koymak istiyorum. Bu daha büyük biliyorsunuz. O yüzden benim için daha verimli ve daha az bakmam gerekecek diye düşünebiliriz. Çok daha iyi yani. Şimdi asıl zaten işin zahmetli kısmı şimdi başlayacak. Çünkü o aleti yapmak biraz zor. Biraz hatta onun tier 6'sı var. Ya şöyle göstereyim. Şimdi gördüğünüz gibi Void Or Miner ve bir de e, Resource Miner var. Bu ikisi farklı şey. Şunlar biraz daha böyle obsidian bilmem ne tarzı yani dünyada bulabileceğimiz normal ham bulurken şu tier 6'ya kadar olan kısım da bize maden buluyor. Peki hangi madenleri buluyor? Mesela bunların ağzı var. Ağızları değişiyor. Bu aletin şu ağzı yani nasıl anlatabilirim bunu şu ağzın olduğu yer komple bedrak'a kadar değmek zorunda ve bu size belirli bir süre içerisinde kesin olarak bundan buluyor tabi mesela şey ilerledikçe bunu bulması daha da zorlaşıyor ama şöyle bir şey var mesela diamond dediğimde diamond'ı da bulabiliyor ama tier 5'te buluyor Diamond'ı. Tier 6'da mesela çok daha olasılıkla oluyor. %12 olasılık, %15. Şu ağzındaki clear lensler değişiyor bile bunun. Bunu yapmazsa renkle birleştirip değiştirebiliyorsunuz. Bunu hızlandırıp yavaşlatabiliyorsunuz. Daha verimli çalışmasını sağlayabiliyorsunuz. Bir sürü gelişmesi var. Şimdi o zaman zaten bunun görevi de var bizde. Hemen şurada olması lazım. Evet şurada. Or değil mi? Aynen. Şimdi bu Or Miner'ı yapacağız. Bunun bir sürü ihtiyacı var. O ihtiyaçları yaparak başlayacağız ama önce Or Miner'ı yaparak başlayalım. Bu arada birkaç gündür video gelmiyor. Biraz daha o yüzden yoksa devam ediyorum yani bıraktım falan sanmayın. Şimdi buradan e, bize heavy, heavy Cable Silver Gear. Bir tek şu sıkıntı önce bir Lapatron kristali yapalım bence. Şimdi Lapatron kristali bir yapalım. E, yapım bu şekildeydi. Evet tamam çok güzel. Şimdi bunu böyle yapıyoruz. Bu da oldu. Ve Lapatron kristal hazır. 40 milyon enerji tutuyor aslında. Bunu kullanma gibi bir ihtimalimiz olsa var ya. Başka hiçbir böyle şeye ihtiyacımız olmaz. Nerede o benim batarım? Batarayım. Buraya mı koydum? buraya koymuşum. Koyan hayır, hayır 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 hayır. Ay bu direkt içine çekti ya. Neyse umarım kullanılabiliyordur. <laughs> Kullanmıyorsa sıkıntı olur. Bunu yapabiliyor muyum direkt? Drill yapmam gerekiyor bir tane. Kendi drillimi kullandırmamak için ben onu şuraya bir atayım. Bazen kendi drillimi falan kullanabiliyor. O sıkıntı olmasın yani. Bu bunların birçoğu olabilir elim elimde. Bakalım bir. Şu yokmuş. Bir tane bundan yapalım. Ne yok? Ha. Diamond'la şey. Demir lazım. 4 tane alalım. Bunu Elora kristal yapmak için bu çok re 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 Reconstructor'dan geçirmemiz gerekiyor. Ne kadar zor bir isim var. Reconstructor. Re ha. Şuradan bir tane bundan yaptık. Oldu. Ve drill. Evet. Bir tane high voltage coil yapmamız lazım. High voltage coil ve direkt yapabilir miyim artık? Ha, önce drill'i yapabilirim. Drill'im oldu. Çok güzel. Şimdi bunu direkt yapabiliyor muyum? Ha beyaz mı istiyorsun? Al beyaz yaptım. Silver gear'ım yok mu? O zaman biraz gear yapacağım bir tık gear yapmam lazım. Şuradan gir gear... ay kolay güzel de her zaman kullanışlı değil ya. Şuradan ağzını değiştirdim ve bu dört tane atamıyor. Atabiliyor mu acaba bakayım sen? Yok bu dört tane atamıyor. Bunu şuraya 1 2 üç dört. Benim atmam lazım. Bir tane silver gear yeteriyor şu anda. Bir tanesini alıp gideceğim direkt. Tamam mükemmel. Silver gear'im tamam. Ne lazım? Heavy cable. Refined iron'ı kablodan geçirmem lazım. Ha o da varmış bak aslında. Aynen direkt. Direkt şuradan geçirdiğim zaman bunların olacak. Burada da bir şeyler yapmışım. Black Quartz'lar yapmışım. Lazım oluyor diye. Tamam bunlar da oldu. Ve hazır evet yaptık bunu. Miner'ın kendisini yapmamız bitti. Miner'ın kendisini şu anda yapabiliyor muyum? Ve yapabiliyor muyum? Ne yapamıyorum? Lapatron kristallerden dolayı değil mi? Neyse bir tane daha Lapatron kristal yapalım. Ne diyeyim ya? ya yani o kadar kötü oldu ki salak salak işler. Ve sonunda Lapatron kristal. Evet, şunu da sisteme atayım. Artık onu kullanmanın bir yolunu falan bulabilirsem kullanacağım yani ne yapayım? Sisteme doldurdum ben onu unuttum. Aynen oldu ve çalışmadığında kanıtlamış olduk. Şimdi bu tamam. Aslında şu ana kadar en e, zahmetli olan değildi, pahalı olan şey buydu. Bunu yaptık, bunda bir sıkıntı yok. Şimdi bunları yapmamız lazım. Structure panel. Bunların biraz farklı yapımı var. Inconnect concrete. Concrete'in yapımı bir noktada kolay. Şunu yapmamız lazım bizim. Concrete. Şimdi bunu yapabilecek miyiz acaba? Bize şu black concrete'ten lazım. Bundan birazcık yapacağım şöyle. E yapabildik. Şimdi bunu şöyle bir şey oluyor. Onu göstereyim. Hmm, nerede gösterebilirim? Bir tane kovaya ihtiyacım var. Kovada vardır bende kesin. Evet var. Normalde sıvıyı birleştirebildiğimiz aletler kullanmamız gerekiyor ama şöyle oluyor mesela şunu şuraya koyduk ya biz bunun içine bunu attığımızda yok arkadaşlar olmuyor o onu yani bu şekilde yapamıyorum ya da ben yanlış bir şey hatırlıyorum şimdi hatırladım ben yanlış hatırlıyormuşum bunları o şekilde değilmiş şu şekildeymiş Gördüğünüz gibi Black Concrete olabiliyor suyun içinde direkt. Bunları böyle koyu koyup ben kazacağım. Sonunda halledebildiğim Black Concrete yapmayı başardım. Allah'tan bir baktım dedim ya yapıldı da emin çünkü daha önce yaptım biliyorum ama sıkıntı yok. Başardık yani. Neredeyse hepsine bir sürü uğraşacaktım. Bir sürü şey verecektim. Şimdi Structure Panel. Panel değil. Structure Panel. Pekala hala bu nasıl yapılıyor? Structure Panel. Interconnect yapmak lazım bunun için. Bunun için de bir sürü demir lazım Bir bakalım bizim şey ne yaptı madenci Şu anlık bu şey yaptığını görmüyor. 38 tane getirmiş bir bakalım ya çalışıyor mu bu takılmış, takılmış falan olabilir belki Bayağıdır görmedim Merak ediyorum çocuğumu Ve evet çocuk düşmüş usta Aa burada Gördüğünüz gibi Bazen böyle geri zekalıklar Yapabiliyor yapacak bir şey yok Allah'tan lav değilmiş Lav olsa içinden geçermiş yani Neyse şimdi bunu tekrar şuradan bir koyalım da Kaçıncı katta burası acaba? Yani demir az getirmiş. Çalışamamış gerçi yani adam. Neyse 38 tane 38 tane deyip yolumuza bakacağız. Aa burada bir sürü demir var mı zaten? İyi tamam. Tamam problem yok problem yok hallettik. Şimdi şunları şuraya atıp. Burada nikel de çıkarıyor bu. Tin de çıkarıyor. Baya güzel. Çok da hızlı çalışıyor ve enerjisi de yetiyor gördüğünüz gibi. Bunda hiçbir problemimiz yok şu anda. Şöyle ben bir tık şunları alayım. ısıtayım. Demirim yetsin işlerime devam edeyim. Şimdi bayağı bir bayağı bayağı bir iyi bu refine ama enter connect yapmak lazım işte. Şundan. Bize konnektör lazım bayağı bir. 264'lük yaptığım konnektör direkt. Structure panel. 20 tane bundan lazım. 1, 2, 3. 20 tane structure panel'ı yaptık. Ondan sonra ee, 24 tane tier frame gerekiyormuş. Tier frame 1. Önce şundan 24 tane. Tamam. Sonra refined iron'dan yapmamız gerekiyor galiba. Evet. Bunu tamam o da oldu lazer core yapmamız gerekiyor o da şu onu da yaptık güzel güzel hızlı hızlı ilerledik ve clear lens bu clear lensten bir tane o da basit zaten tamam bu kadardı ya, o kadar demire de ihtiyacım yokmuş hemen oldu bitti zaten ve şey de geldi şimdi şuraya dediğim gibi bir oda yapmıştım başta söylediğim gibi bunu yaptık ama bir de benim şeye ihtiyacım var Assemble. Assemble mıydı o neydi ya? Evet Assemble. Şu arkadaşa ihtiyacım var. Kitabı obsidyen yapılıyormuş. Bir tane de buna yaptım. Aslında bunun kitabı vardı. Kitabında yazıyordu zaten. Dur şuradan bakayım mı? Şuydu galiba kitabı. Void or minus. Heh size. 7 4 7. 7, 7 4 yükseklik istiyor yani. Tamam. Burası değil. Şimdi 7'ye 7 4 yükseklik istiyorsun sen. Ben senden şunu bir alayım geri vereceğim bunların hepsini. Şimdi bu odanın ortası neresi? Önce onu bulmak lazım. Evet odanın ortası burası oluyor şu anda. Şimdi şuralara sadece yapmam gereken şey benim şu. Bunu iki tane koydum. Üç. Bir tane daha koymam lazım. Ve şuraya da void or minor'ı koymam gerekiyor. Şöyle. Sonra o yaptığım, daha yeni yaptığım bütün o stick drill penalların vesaire elinde olması gerekiyor. Ve bu arkadaşa. Saat yapıyorum. Yaptığım tek şey bu. Gördüğünüz gibi kendi kendine kuruyor. Ben içinde kalıyorum ama. Hoş değil. Aa bitik havada yapıyor. Bitik havada yapmasın ya. Tam bunun üstüne oturmasını istiyorum ben. Evet. Bir şey havada yapıyor. Onu düzelteceğim. Düzelteceğim. Tamam oldu. Yüksekliği bu şekilde. Tabi bunlar şeyi büyüdükçe. Neden ona. Bunun olayları yani. Nasıl söyleyebilirim ki. Tier'ları büyüdükçe bu arkadaş değişecek. Ama şu an tier 1 yapacağım. Yaptım. Daha sonra gördüğümde hatta tier 2'ye bile geçirebiliriz bunu. Ama şu anlık böyle. Buna modifier takılmıyor. Ama bir sonrakine takılıyor diye biliyorum. Hatta bir bakalım. Çok basit mi acaba? Tier 2. Modu modifier'lar geliyor sadece. 32 tane structure frame. Ha. Hmm. Tier ne istiyor ya? Tier 2 yapabiliriz aslında direkt. İten bir tane Ve şunlara hiç girmek istemiyorum. Şu anlık bu yeterli. Zaten iki tane yapacağım bundan. 2 tane yapmamın sebebi şu şey olacak. Bir tanesi yüksek kat takılara kalsın diye onu hiç geliştirmeyeceğim. Ama diğerini geliştireceğim. Yani bundan bir tane daha yapacağız. Şimdi ben bunun bir elektrik tesisatını çekeyim. Direkt şuradan. Bunun elektrik tesisatı tam olarak şuraya falan da geliyor. Tamam evet şurada. Bunun elektrik tesisatını neyle çeksem? Bunun elektrik tesisatını şu heavy ile çekeceğim. Heavy'ler işe yarıyor çünkü. Kablolar yani direkt. Ee şöyle gel sen şöyle gel oradan direkt şuraya gelsin şöyle evet böyle bağlayalım bunu bir sonraki bölümde otomatik şeye geçeceğim bu arada bilginiz olsun neden ona tarıma geçeceğim otomatik otomatik tarıma hangi seride yani hangi modla geçelim onu yazabilirsiniz İstediğiniz modla geçebilirim ben immersive engineering de geçmeyi düşünüyorum aklımdaki o açıkçası Onu buraya da bağladık şimdi elektriğini vereceğiz bunun şuradan direkt vereceğim elektriğini şöyle ve şöyle dolmaya başladı. Çok güzel. Ama çalışmayacak. Şu anda gördüğünüz gibi çalışmıyor zaten. Bunun sebebi şu. Bunun dediğim gibi tamamen aşağı değmesi gerekiyor ama önce her şeyini ayarlayıp on sonra en aşağıya kadar kazacağız. Şu anlık değil. Karşısına lav mav hiçbir şey gelmemesi gerekiyor yani. Şimdilik yanına ee, gold chest'i geliştirebilir miyim acaba bakayım bir. Bir tane şey yapacağım. Şu bizim büyük şu kullandığımız small stronçlar var ya bunlardan yapacağım. Bunu da geliştireceğim. Şöyle. Bu Void, Void mi? Oğlum o en kolay kolay ya. Böyle Void or kristal kristal yapıyorum bunu. Void or diyorum. Void kristal blok yapıyorum. Empowered istiyor. Eğer yoksa zorlamayacağım. Daha sonra geliştiririz onu. Bu da zaten zaten baya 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 geniş bir şey. Bunu sadece yanına koyacağım bunu. Ve bu çalışacak. Bunun iki tane yeri olması lazım. Aynen öyle. Zaten bunu doldurana kadar bir sürü şey geçer. İkinci seviyeye geçirebilirim. Onu da şundan dolayı sadece ve sadece modifier eklemek için. İkinci seviyede kalır ama büyük bir ihtimalle. Çok da gelişmez. O miner'dan bahsediyorum. Şimdi bir gidip kazacağım onu aşağıya kadar. Biraz riskli olacak. <laughs> bunu söyleyeyim yani. Çünkü direkt aşağı doğru kazmak riskli bir işlem. Ha şurası. Şurayı şöyle komple aşağı doğru kazacağım. Umarım lav falan dek gelmez. Biraz şöyle tedbirli gideceğim. Şansıma güveniyorum ve kazıyorum. Tamam. Bu kadar. Şimdi peki oraya nasıl çıkacağım? Bakın başladı şey yapmaya. Çalışmaya başladı direkt. Oraya nasıl çıkacağız şimdi? Aslında şu üstlerde bir yerde bizim yerler var da. Nerede acaba onlar? Heh. Çok güzel. Buraya çıktığım için mutluyum gerçekten. Ama neresine çıktım? tabii yani bu privara o kadar çok kazdım ki artık kösebek yuvası gibi oldu labirent gibi oldu. İyi onu da buldum. O da problem olmadı. Şimdi gidelim çalışmaya başladı sözde. Şu anda ne eksiğimiz varsa lensin rengini değiştirecek. onu kazdırmaya başlayacağım. Sadece bundan ibaret olacak yani yaptığım şeyler. Artık daha çok teknoloji, daha ham madde sıkıntısı çekmeden yapabileceğiz yapacağımız şeyleri. Binelim bakalım bakayım. Merak ediyorum. Evet çalışmaya başlamış. Ama yanıma bir tek şey almam lazım. Ne almam lazım? Şöyle stoner hadi. Şu şuralarını kapatacağım. Kötü görüntü olmasın. Tamam. Gördüğünüz gibi bunun çalışma şekli sadece bu. Enerjisi hayli hayli yetiyor şu anda. Ve bana bayağı da bir şey bulmaya başladı. Bu güzel bir alet. Bir de bunun dediğim gibi farklı bir şeysini yapacağız. Bu bölümde bunu yapmak istedim. Başka yapmak istediğim bir şey var mı? Hatırlamıyorum ama bir sonraki bölümde bunu ikinci seviyeye geçirip bir de eğer yetiştirebilirsem diğer o yapmamız gereken şeyi yapacağım. Arıların ne oldu diye sormayın arkadaşlar. Arılar takılıyorlar yani. Gelişiyorlar. Bayağı bir farklı arı etmeye, elde etmeye çalışıyorum. Bu uzun bir süreç demiştim zaten en başında. Şu anda durumlar böyle gidiyor. <laughs> takılıyorlar yani. Çünkü safkan elde etmediğiniz sürece bu arılardan hiçbir şey olmuyor. Bunlarla elde etmek istediğim birkaç tane şey var. Onun haricinde yok ve Imperial yaptım. Evet Imperial'e ulaştım sonunda. Ulaşabildim yani. Ve bayağı zor oldu. Böyle Ancient'la Diligent'ı birleştirip. Bak şu değerli bir şeydi galiba. Tripicom. Evet bak bu değerli. Biz Royal Jelly elde etmeye çalışıyoruz ya. O yüzden ona değerli diyorum. Yoksa bir olayı yok yani. Şu tamam. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bye -bye. you're never gonna make it you're not good enough there's a million other people with the same stuff you really think you're different man you must be kidding think you're gonna hit it but you just don't get it it's impossible it's not probable you're responsible too many obstacles you gotta stop it yo you gotta take it slow you can't be a pro no it's your time no more who the fuck are you to tell me what to do i don't give a damn if you say you disapprove i'ma make my move i'ma make it soon